Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere çokça sorduğunuz beyaz yumurta mı, kahverengi yumurta mı, hangisi daha pahalı, hangisi daha uygun, hangisini yapmalıyım sorusunun cevabı sizlerle beraber. Yani bir tavukçuluk işi yapacağız. Burada biliyorsunuz beyaz yumurtlayan hayvanlar var. Açık kahverengi ve kahverengi yumurtlayan hayvanlar var. Biz bu kanalda ne hikmetse hep açık kahverengi ve kahverengici yapın diye anlatıyoruz videoya başlarken, insanlara anlatırken. Niye böyle anlatıyoruz? Ve bunun fiyatlandırmasıyla alakalı böyle üzerinden geçe geçe sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Yavaş yavaş videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz sıkça ve çokça bu kanalda sizlere şunu anlatmaya çalışıyoruz, şunu aktarmaya çalışıyoruz. Beyaz yumurta ve kahverengi yumurtacı yapan hayvanlar var. Ama ısrarla size burada anlatırken bu işe yeni başlayanlara biz daha çok renkli yumurtadan bahsediyoruz. Niye? Çünkü kapasite olarak daha çok 5000, 10.000, 3000 gibi rakamlarda bir rakam veriyoruz ve bu rakamlarla ilgili size bir çalışma yapıyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz işletme ki pazartesi günü geçtiğimiz, artık bu videoyu ne zaman yayınlarım tabii bilmiyorum ama 10 binlik bir işletmenin aylık bir kar marjından bahsettik. İşte 500-550 bin liralarda diye. Peki biz beyaz yumurta işi yapsak olmuyor mu arkadaş? Elbette olur. Ama burada sayının çok daha fazla olması lazım. Niye böyle peki? Şimdi bunun detaylarına geçeceğiz. Arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz. Yumurta işi maliyet işi. Bir karton yumurtanın mal oluşunun şu anda renkli yumurtada 75 liralarda, beyaz yumurtada 68-70 liralarda olduğunu ben size videolarda anlatmıştım. Şu anda buralarda bunun maliyetlerini de anlatırız eğer isterseniz, talep ederseniz. Peki iş satışa geçince ne oluyor? Beyaz yumurta şöyle bir şey arkadaşlar. Bütün marketler zincirlerinde hepinizin gördüğü beyaz yumurta fiyatlarını, kafes fiyatlarını hepiniz biliyorsunuz. Kahverengi de bu şekilde yine fiyatlanıyor. Ama beyaz yumurta fiyatlanırken arkadaşlar dikkat ederseniz hep bir dik fiyat noktaları var. Yani bir rekabet var ve bu rekabet oldukça büyük. Bir de hayvan sayısı var tabii ki elbette. Beyaz yumurtacı hayvan sayısı ile renkli yumurtacı hayvan sayısının arasında bir fark var. Bu bütün dünyada böyle bu arada. Sadece Türkiye özgü olan bir şey anlatmıyorum. Aslında dünyanın tamamında az olan tabii ki daha değerlidir. Dolayısıyla renkli yumurta hem üretim maliyetinin beyaza göre az önce bahsettiğim gibi 5 ila 7 lira daha pahalı olması hem de sayının azlığından dolayı fiyat olarak daha yüksek fiyatlara satılır. Ama bana çokça gelen soru şu. Abi ben gidiyorum marketlerde kahverengiyi kafeste çok göremiyorum. Evet, daha çok bunu özel dediğimiz raflarda görürsünüz arkadaşlar. Kafes yumurtası olarak 30'lu veya 20'li ki genelde 20'li 15'li satılır. Mesela ben Bandırma bölgesindeyim.
Bu bölgede bizim bir marketler zincirimiz var. Bu marketler zincirinde kahverengi ağırlıklı da satılan da var. Aynı markette beyaz da var. Aynı markette beyazın 30'lusu şu anda reyonda 160 lirayken aynı marka yumurta 20'lisi 160 lira. Yani 30'luya vurduğunuz zaman çok daha yüksek bir fiyat çıkıyor. Bunun nedeni de az önce size bahsettiğim konulardan ibaret. Dolayısıyla bu işe sıfırdan başlayacaklar için her zaman şunu söylemişimdir. Beyaz yumurta yapabilirsiniz ama bu işin artıları olduğu kadar eksileri de var. Nedir? Bir riski var. Bu riski göze alırken, yani bir işe girerken bir riski göze alırken belli bir sermayemiz var. Yani biz bugün sıfırdan bina olsa, bugün işte anlattım size yakın zamanda 10 binlik işte bir işletme kurmaya kalksanız 8-8,5 milyon liraya renkli yumurtayı bu işi kurduğunuzda aylık bu kadar kazanırsınız diye. Beyaz yumurtada bu rakamların yanına bir sıfır daha koymak, en azından 5 ile çarpmak gerekiyor. Neden derseniz o kapasitelerle 10 bin ile başlarsanız bu rekabeti yapamazsınız arkadaşlar. İşin Türkçesi bu. Çünkü beyazın fiyatlamasıyla kahverenginin fiyatlaması piyasada bir değil. Nedeni az önce saydığım gibi: 1. Sayının azlığı. 2. Üretim maliyetinin beyaza göre daha pahalı olması. Az olanın daha değerli olması. Bütün dünyada da bu böyledir. Dolayısıyla bana şey olarak çok sormuşsunuz mesela. İçerik olarak aynı arkadaşlar. Yani yumurtanın enerjisidir, proteindir, kendisidir, muhteviyatıdır. Bakımlara göre hepsinde değişir bu. Beyazı da gezen yaparsanız, kahverengi de gezen yaparsanız içerik ve besin değerleri aynı olacaktır. Kafes yaparsanız içerik değerleri aynı olacaktır. Ama az olan daha değerli olduğu için ve böyle bir oturmuş piyasası var bunun. Yani bu dünyada 25 seneden beri böyle. Bundan sonraki 25 senede de böyle olacak. Çünkü açık kahverengi ve kahverengici yapan hayvanlar hem kendileri bir tık daha pahalıdır beyazın yarkasına göre. Üretimi bir tık daha pahalıdır ama satışta, işte o satışta bu rakamları az sayılarda daha rahat yakalayabiliyoruz. Beyaz üreticilerimiz de var. Onlarla da ilgili size videolar çekebilirim. Ama beyaz üreticilerimiz şunu çok iyi bilirler. Rakam yüksek olacak, rekabet bol olacak. Biraz piyasada bunun meşakkati daha farklı arkadaşlar. Yani bu biraz daha aslında işin daha profesyonel noktası oluyor. Onlarla da ilgili videolar çekmek istiyorum ama henüz hala hazırda kanalda anca bunları oturtmaya çalışıyorum sizlere. Bunları aktarmaya çalışıyorum ve görüyorum ki nitekim ancak ve ancak üreticilerimiz, iş yapan üreticilerimiz daha bunlara adapte oluyorlar. Dolayısıyla çok yüksek sayılarda bu şekilde iş yapmakla ilgili bir şeyler anlatmak biraz daha komplike. Dolayısıyla öncelikle bunlara alışmamız lazım. Beyazla da ilgili bana sormuşsunuz. Ya ben bu işi beyaz yumurtacılık yapacağım. Yapan da var bu arada üreticim. Hatta az sayıda yapan da var. Güzel bir pazar yakalamıştı kendisine. Bursa'da, Akçalar'da Adem abi, kendisine de selam olsun buradan. Çok az sayıda da bu hayvan yapıyor ama çok özel bir pazarı var bunun arkadaşlar. Çok özel bir pazarı olduğu için ona hitap edebiliyor. Ama dediğim gibi biz genellikle sıfırdan başlayanlara Niye beyaz değil de açık kahverengi ve kahverengici öneriyoruz? Bir, arada 15-20 lira gibi bir satış makas farkı oluyor her zaman. Mayıs çukuruna yumurta devrildiği zaman beyazda ciddi şekilde bir mücadele ederken kahverengi ve açık kahverengiciler bu mücadelede biraz daha rahat oluyorlar. Epitopu kolisinde 5 lira daha pahalı arkadaşlar üretimde. Ama dediğim gibi genel anlamda dünyada da iş bu şekilde. Evet, beyaz yumurta mı kahverengi yumurta mı diye sorduğunuz zaman sıfırdan başlayacaklara o yüzden daha çok renkli yumurtayı öneriyoruz. Beyaz yumurtacılıkta da eğer ki siz bu işi çok daha farklı ebatlarda, çok daha farklı boyutlarda düşünüyorsanız onu öneriyoruz. Ha, bunun videosunu niye çekmiyorsun diye soranlara şunu söyleyeyim. Arkadaşlar 50 bin kapasiteyle başlamanız lazım. Demem lazım size eğer küçük ölçekli, beyazın küçük ölçeklisi bu. Bakın kahverengi ve açık kahverenginin 10 bin, 15 bin, 20 bin gibi sayıları orta ölçeklilere giriyor. Nispeten Türkiye pazarında yapanlara bakarak söylüyorum bunu size. Ama beyazda 10, 15 bin, 20 gibi rakamlar çok küçük işletmeye giriyor. Yine beyazda 50 bin gibi rakamlar küçük bir işletme aslında. Orta boyutlu işletme, özür dilerim. Küçük orta boyutlu işletme. Yani biz kahverengiyle bunu böyle dengeleriz. Yaklaşık 5 kat arada bir farkı var. Kazanç noktasında evet anlatırız ama şunu söyleyebilirim size. Kazanç noktasında 10 binlik bir açık kahverengi kahverengici işletme ne kazanıyorsa aşağı yukarı 20-25 binlik bir beyaz yumurtacı işletmesi o parayı kazanır. Bu da şu demektir. Yatırım maliyeti anlattığımızın 2-2,5 katları demektir. Dolayısıyla biz her zaman şuna bakarız. Ne kazanacağız? Yani ben üretici olarak ne kazanacağım? Buna bakmalıyım. Bu şekilde size biraz kalabalık anlattım, biraz karmaşık anlattım ama beni anlayacağınızı düşünüyorum. Detaylı sorular olsa da böyle çekmeye devam edeceğiz diyorum. Hemen burada bir video daha çekeceğim. Hava çok soğuk arkadaşlar. Yine hangi konuda video çekmemi isterseniz aşağıda yazın diyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.